Merhaba arkadaşlar. Bugün kötü bir haberle karşınızdayım. Video beş kere aynı anda denedim ama arkadan arkadan sesler geldi. Şimdi yapacağım biraz. Yine arkadan arkadan sesler geliyor. Bak sinirim bozuldu ya. Hani Speyle'den başlıyor. Bunları tümünü bitiremeyeceğiz maalesef. Part bir, part iki olacak yani. Benim sinirlerim bozuluyor çünkü arası. Bunu bitirdik tamam. Bu yine kolay bitirilen bir şey. Tamam, good job diyor bana. Şimdi Beast moda geçelim bakalım. Buradan zıplayacağız. Burası çok kolay abi. Bakalım pro, pro muyum oyunlarda cidden. Oyunların prosu muyum? Aa. Hayda. Her neyse bu olur ilk denemeyiz sonuçta. Ben bu oyunu daha önceden bitirdim bu arada. Ama hiç de kolay değildi yani ilk bitirdiğimde. Bu Geometry Dash Pro'suyum ben şu anda. Yani burada paslanmıyorum bir şey yok. Ama şu çömelttiğinizde ben pasladım abi. Dur bir dakika, dikkatimi vermem lazım şu anda. Her neyse bu kadar yeter. Ya. Arkadaşlar şimdi üçüncüsüne geçiyoruz, makineye geçiyoruz. Yalnız bu çok zor ya. Bu zor abi biraz. Hatta ben emeklerimle yapıyorum biliyor musun bunu aslında. Ne kadar zor. Bilemezsiniz ama siz sadece izliyorsunuz böyle. Çok zararı var. Heh, burayı da bitirdiğimize göre artık videonun sonuna gelebiliriz arkadaşlar. E, bunun yarısı yapalım yani, yarısı yapalım. Hadi sizin kaderiniz olsun. Bu yarısı biraz zor ama ya. Gerçekten zor cidden. Bunda hakkını veriyor. Aa! Demiştim size zor olduğunu işte. Gerçekten benim ne kadar zorladığımı bilemezsiniz şu anda. Çünkü mobil sürümü imkansız. Aslında bilgisayar sürümü de benim için imkansız ama hemen deneyime yaklaşmak için de biz mobil sürümden oynuyoruz ama dikkat edin.
Bir sürü açabileceğimiz şey var. Aa, Demon. Demon. Ha. Demon zorluğunda bir tane yapım var. Space Break. Tamam, bunu da isterim. Space Break. Aa. Az kalsın ölüyordum. Burada ölmek. Aa, burada zor zor. Aa. Ne oluyor? Ne geliyor? Bu nedir ya? Arkadaşlar ciddiyim, reklam çıktı ama her şey önemli değil. Şimdi biz bu iki, de bir, iki, üç bu kadar gittik. Yani ilk bölümde gayet iyi bir başarıydı. Sonraki bölümlerde belki de bunları da oynayabiliriz. Şimdi ben kaçtım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Şaka.